Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu ana kadar yüzlerce, binlerce, on binlerce evladımız terörle mücadele ederken şehit düştü. Bu şehitlerimiz için bir dua edelim istiyorum. Okumuş olduğumuz Kur'anlar, okumuş olduğumuz Yasinler, okumuş olduğumuz Fetih sureleri, hepsi onların ruhlarına Rabbim katında inşallah ulaşır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La ta'khuzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitine bi şeyin min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kursiyyuhu's semavati vel ard ve huvel aliyyul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerri neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas minel cinneti ven nas. Sadakallahul azim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım yapmış olduğumuz ibadetlerden, okumuş olduğumuz Kur'anlardan hasıl olan sevabı evvela bizatihi iki cihan serveri Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin aziz pak ruhuna hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbel Alemin. Allah'ım Hazreti Adem Aleyhisselam'dan Peygamber Efendimiz'e kadar gelmiş geçmiş bütün Peygamber Efendilerimize, al ve ashablarının aziz pak ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Allah'ım Süleyhan'ın, şühedanın İslam adına uğraşan, didinen, hak adına senin ismini duyurmak için dünyanın dört bir tarafına giden ve oralarda senin isminin şehbal açılması adına didinen kullarına, İslam büyüklerine, senin dostun olan Allah dostlarına, hepsinin ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbel Alemin. Allah'ım şu anda bu sohbetimizi, bu dualarımızı dinleyip iştirak eden, amin diyen bütün dinleyicilerimizin hepsinin de öbür aleme göçmüş olanlarının ayrı ayrı hepsinin de ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Allah'ım şehitlerin seyyidi Hazreti Hamza radıyallahu anh olmak üzere bu vatanın, bu memleketin, dinimizin, diyanetimizin müdafası adına canlarından geçerek şehit olan bütün şehitlerimizin, ta Hazreti Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar gelmiş bütün şehitlerimizin ayrı ayrı hepsinin de aziz pak ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbel Alemin.
Allah'ım kabirlerinde bana da bir Fatiha okuyacak yok mu diye bekleşen, nesilleri tükenmiş, garip gureba olanların da hepsine ayrı ayrı hediye ediyoruz sen vasılayla ya Rabbel Alemin. Kabristanlarında bulunan bütün komşularının da ayrı ayrı hepsine hediye ediyoruz sen vasılayla ya Rabbel Alemin. Allah'ım kabirlerini pür nur eyle, cennet bahçelerinden bir bahçe eyle, cehennem çukurlarından bir çukur olmadan muhafaza buyur ya Rabbel Alemin. Allah'ım şehitler için onlara ölüler demeyiniz buyuruyorsun. Onlar ölü değil, bilakis diridirler. Fakat biz tam manasıyla ihata edemiyoruz. Allah'ım onların şefaatlerine bizleri mazhar eyle ya Rabbel Alemin. Allah'ım onlar Peygamber Efendimizin ardından hemen en üst seviyede cennette bulunanlar, hakiki manada şehit olmayı bizlere de nasip eyle ya Rabbel Alemin. Diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, eğer birisi şehadeti o kadar çok ihlas ve samimiyet ile isterse ve yatağında bile ölse o kişi inşallah şehittir. İnşallah biz de senden o mertebeyi istiyoruz, nasip eyle ya Rabbel Alemin. Allah'ım bizi hak yoldan, hakikat yolundan zerre miskal ayırma ya Rabbel Alemin. Hak yolunda, hakikat yolunda, sırat-ı müstakim yolunda olanlardan eyle ya Rabbel Alemin. Ol kelime-i şehadet ki buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek yaşamayı, öbür aleme göçmeyi ve inşallah hesap gününde tekrar o minval üzere dirilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbel Alemin. Peygamber Efendimizin şefaatine nail olanlardan, Livayül Hamd sancağının altında bulunanlardan eyle ya Rabbel Alemin. Allah'ım bizi hak yolundan, hakikat yolundan ayırma. Senin rızan istikametinde yaşamayı bizlere nasip eyle ve senin rızana eren kullarından eyle. Razı ol bizlerden ya Rabbel Alemin.
Biz seni çok seviyoruz ve biz senden çok razıyız. Resulullah'tan çok razıyız. Onun için Ya Rabbi bizlerden sen razı ol. Peygamberimizin ümmetinden olmayı bizlere hakiki manada nasip-i müyesser eyle Ya Rabbel Alemin. Allah'ım bağışla bizleri. Allah'ım affeyle bizleri. Elimizden, dilimizden, gözümüzden ve sair azalarımızdan sadır olan bütün hatalara, günahlara, haramlara tevbe ediyoruz. Tevbeten nasuha diyoruz. Nasuh tevbesiyle sana geliyoruz. Tevbemizi kabul eyle. Bağışla bizi Ya Rabbel Alemin. Allah'ım biz senden, senin rızanı, senin cennetini istiyoruz. İnşallah ülkemizin ilerlemesini nasip eyle, gelişmesini nasip eyle. Her alanda ilerleyelim, her alanda gelişelim. Mazlumlara, fakirlere, fukaralara, ihtiyaç sahiplerine yardımcı olalım ya Rabbi. Eğitimde gelişelim, teknolojide gelişelim, bilimde gelişelim. Her alanda hayırlısı ile gelişmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbel Alemin. Hakiki manada Müslüman olmayı, hakiki manada Kur'an'a inanmayı, hakiki manada iman esaslarına inanmayı bizlere nasip eyle. İmanın kalplerimizde oturaklaşmasına Allah'ım bizlere nasip eyle ya Rabbel Alemin. Biz tam manasıyla iman edemiyoruz. İmanın şuuruna tam varamıyoruz. Hakiki manada iman eden, günahlardan kaçınanlardan eyle. Allah'ım biz de Peygamber Efendimizin dediği gibi, Allah'ım biz Peygamber Efendimiz senden neyi istiyorsa onları istiyoruz. Nelerden kaçınıyor ve sakınıyorsa biz de onlardan sakınıyoruz ya Rabbel Alemin. Şu anda yapmış olduğumuz bu duayı Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de, Kudüs'te ve dünyanın dört bir tarafında yapılan halis, güzel, samimi dualar arasında katıver ya Rabbel Alemin. Peygamber Efendimizin ve diğer peygamber efendilerimizin dualarının arasına katıver ya Rabbel Alemin. Allah'ım bizlere hakiki imanı nasip eyle. Hakiki manada İslamiyet'i yaşamayı bizlere nasip eyle. Senin ilk ayetin oku fakat tam manasıyla okumayı beceremedik. İlim Çin'de dahi olsa gidiniz buyuruyor Peygamber Efendimiz. Maalesef ilimden uzak düştük. İlim müminin yitiğidir. Çin'de bile olsa gidip alınız buyuran Peygamber Efendimizin karşısına mahcup çıkmak istemiyoruz ya Rabbel Alemin. İlim konusunda, bilim konusunda, eğitim konusunda maalesef Geri kaldık. Bunu itiraf ediyoruz. Bunu bize telafi etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ülkemiz ve bütün Müslüman ülkelerin kalkınmasını nasip eyle. Kardeşliği nasip eyle ya Rabbel Alemin. Allah'ım her şeyden ziyade senin rızanı istiyor. Sana hakiki manada kul olmak istiyoruz. Peygamber Efendimiz'e ümmet olmak istiyoruz. Bizlere nasip eyle. Dünyanın dört bir tarafında, ülkemizde, yurdumuzda, ilimizde, ilçemizde mazlum, mağdur olanların yardımcısı ol ya Rabbel Alemin. İslam adına uğraşanların yardımcısı ol ya Rabbi. Senin adını duyurmak isteyenlere yardım eyle ya Rabbi. Ezdirme Müslümanları. Şu anda Uygur Müslümanları Çin zulmü altında inim inim inliyor. Dünyanın dört bir tarafında haksızlıklar oluyor. Haksızlıkları gider. Zalimlere fırsat verme. Mazlumları koru, kurtar. Ya Rabbel Alemin, bize de hakkın yanında durmayı, hakikatin yanında durmayı nasip eyle ya Rabbel Alemin. Güçlünün yanında değil de hakikatin, gerçeğin yanında olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbel Alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulullah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin. Vesselamun alel murselin. Ve alihi velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.